Beyoğlu'nu da gezersin, gözlerini süzersin.
Gözlerini süzersin ah Beyoğlu'nda
Ah, Beyoğlu'nu da gezersin,
Ah Selda ah.
gezersin.
Neden bir tane yerine 3 tane 333 kurabiyesi yedirtirsin ki?
Ay dedim ya kılık olsun diye.
süzersin.
Aman iyi ki de yapmışım.
Sevileceğim yavrucağım, niçin niçin beni üzersin?
Şurada ne güzel eğleniyoruz. Oh! Sersin.
Selda çabuk bu kurabiyelerin etkisini giderebilecek bir şey bul.
Sevileceğim. Ah, fıkır fıkır
Ah!
Ne? Buldun mu?
fıkır damlar.
Yoksa tarifini mi yazıyorsun?
Ay hayır. İstek parçamı yazıyorum. Dilaver Bey. Buyurun.
Aman efendim, emriniz olur, emriniz olur. Hüzzam okuyoruz çocuklar, Hüzzam. Yanıyorum yeşil köşkün.
Bittiniz siz, bittiniz. Kıllıklarımla hayatı size zindan edeceğim. <laughs>
Düşün Melda, düşün. Allah Allah. Bu 333 kurabiyesinin etkisini giderecek bir şey olmalı. Ha, tabii ya. Nasıl düşünemedim? Eğer 333 kurabiyesi hötsöt çayının etkisini gideriyorsa demek ki hötsöt çayı da 333 kurabiyesinin etkisini giderecek. Hemen bir bardak hötsöt çayı yapmalıyım. Ne var?
Ben seni korkutacaktım, sen beni korkutuyorsun ya.
Ama beceremedin Ayşegül.
Ya ne Ayşegül'ü ya? Ne diyorsun? Ben Ayşe Kılım.
Yemezler Ayşegül. O numarayı bize bir kere yutturursun Ayşegül'cüğüm.
Ne Ayşegül'ü? Ben Ayşe Kılım.
Aa, bak sinirlenmeye başlıyorum Ayşegül ha.
Ya Ayşegül değil, ben Ayşe Kılım.
Ay tepinme Ayşegül. Biliyorsun kızıyorum.
Ya Ayşe hala Ayşegül diyor. Ayşe Kılım diyorum.
Aa.
Kılım, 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 kılım.
Aa. Şunları da.
Peki, tamam o zaman.
Öbürü de şu muydu?
Ben de gidip Selda halaya kıllık yaparım. Hı.
Hmm. Aa. Tamam oldu bile.
<laughs> İnanmıyorum Selda Hanımcığım. Alemsiniz. <laughs>
Alem değilim, kılım.
Asıl kıl olan benim, benim, benim.
Aa, ne oluyor Ayşegül?
Ya ne Ayşegül'ü be? Ayşe Kıl, Ayşe Kıl, Ayşe Kıl.
Melda Hanımcığım istirham ederim, bağırmayın kıza.
Asıl kıl olan benim diyorum.
Buyurun Dilaver Bey, siz önce şu çayı için.
Hayır, benim, benim, benim.
Şarkı söylediniz, diliniz damağınız kurumuştur.
Haklısınız sultanım, içim kurudu vallahi. Sen de tepin kızım, tepin.
<laughs> Tepinebilirim değil mi? Sağ ol Dilaver enişte. <laughs> İşte benim, benim, benim. Ayşe Kıl benim, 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 benim. <laughs>
Değilsin.
Ya demin...
Evet.
Oh.
Selda hala, ne oldu bu Dilaver enişteye? Aa! Ne yapıyorsun be? Ne çekiyorsun saçıma?
Kıllığına. Kıllık.
Ya anlamıyorsunuz. Kıl olan benim, benim, benim.
Ayşegül yeter ama. Çok uzattın şakayı.
Ya ne şakası be? Ayşe Kıl'ım ben. Ayşe Kıl, Ayşe Kıl.
Zet! Hazır ol!
Tamam. Ayşe Kıl değilim ben. Ayşegül'üm.
Ayşegül bir saniye bakar mısın?
Of! İmdat!
Ne var, ne dikiliyorsunuz tepemde?
Sana çayla kurabiye getirdik Dilaverciğim.
Size çayla kurabiye isteyen mi var?
İçimizden geldi Dilaverciğim. Hadi Selda.
Ah. Evet. Ne bu çay kardeşim? Ne koydunuz içine zip gibi, Allah kahretmesin hepinizi ya. Ben deme sandım hepinizi. Ah benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Ah kuş geçti kucağına. Ner? Puh, Allah kahretsin. Ne içiyorsunuz bana durmadan? Evet.
Hoş geldiniz müdür bey.
Ümit Efendi günaydın. Bir gazete verir misin?
Hangisi?
Evet. Bilmiyor musun hangisi? Terbiyesiz, bunca yıldır alıyoruz. Bir de soruyor hangisi?
Buyurun.
Ah çok teşekkürler Ümit Bey, sağ olun, var olun. Elleriniz dert görmesin. Borcum ne kadar efendim?
Yok canım, ne borcu?
Ah olur mu ayol? İstirham ederim. Hiç değilse bir şarkı söyleyeyim.
Buyurun, isterseniz söyleyin.
Evet. Ne şarkısı? Terbiyesiz herif, sen ne demek istiyorsun? Bir Münir Nurettin okuyayım ister misiniz Ümit Beyciğim? Ümit Efendi günaydın, bir gazete alabilir miyim?
Aldınız ya müdür bey.
Nerede aldım ben bu gazeteyi ya?
Günaydın hocam.
Ah, günaydın benim güzeller güzelim. Tü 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 maşallah yavrum.
<laughs> Aman hocam tahtaya falan vurun nazar yani.
Evet. Sana mı soracağım nereye vuracağımı terbiyesiz?
Aa, günaydın hocam.
Ah günaydın benim akıllı kızım. Ne yaptın evladım? Test mi çözüyorsun? Aferin.
Sağ olun hocam.
Aferin. Çöz bakalım. Sanki bir alta yarayacak. Allah Allah.
Günaydın çocuklar.
Müdür Dilaver çıldırdı galiba.
Melda'cığım ne yapayım ben çayla kurabiyeyi? Vallahi sen beni hiç anlamıyorsun galiba. Yani benim beslenme sorunum yok. Seslenme sorunum var. Benim tavırlarımda bir sorun var Melda'cığım. Bir inceliyor, bir kalınlaşıyor. Ya çok üzülüyorum.
Tamam canım, anlıyorum.
Nereye anlıyorsun kadın? Senin derdin bana durmadan kurabiye yedirmek.
Dilaver'cim sakin ol.
Ah Melda'cığım, nasıl sakin olabilirim hayatım? İçim benim böyle ezim, ezim, eziliyor, ezine peyniri gibi. Bir soru sorduk cevap versene.
Ben hemen geliyorum Dilaver. Hemen geliyorum. Hemen. Of. Ah Selda, ah başıma ne işler açtın. Adamın ayarıyla oynaya oynaya ayarını bozdun. Kurabiye yiyince hisleniyor, çayı içince celalleniyor. Bu ikisinin etkisini yok edecek bir şey olmalı.
Melda Hanım. Efendim günaydın. <laughs> Bu arada tebrik ederim. Müdür Bey müdür yardımcılığı görevini size vermiş.
Ya.
Bence çok doğru bir karar biliyor musunuz? Çünkü bu okulda o göreve sizin kadar yakışan birini daha tanımıyorum.
Tabii ya. Sağ ol Hulki Hoca.
Bittin sen Melda Hanım. Bittin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.